Seni çekemeyen anten taksın kanka. Ay.
Güzel bir ev buluruz. Ne on sekiz? yirmi iki bin. Çıkıyor.
Keşke o direği görseydiniz. <laughs> O direkt bu eve girseydi.
Bir daha buraya gelmesinler.
<laughs>
Merhaba çocuklar, ben anneniz ve <laughs> asılsızdır. Ee, ben yani şu an konuşmak istemiyorum bu konu hakkında.
Evet, peki.
Yukarı çık şimdi. <laughs> Güzel çık ya.
Bak.
Aynı anda gideceğiz.
Çok güzel.
Baba dur. Güzel bir oda. Yani en azından şeyimi orada olur yani. Ama işte karanlık sanki biraz. Baksana bir karanlıkları var sanki.
Ya biraz aynen camından küçük çünkü. Ama mesela dolap yükünü kaldırıyor senden. Dolap.
Evet. Ya bir de, bir de burada nereye masa koyacaksın? Hani acaba burası olursa hani burayı mı alsam diye düşündüm de masa nereye koyacaksın kanka?
Ben de onu bir düşündüm işte mesela. Hani çünkü tatlı bir oda.
Aynen. Hani çok güzel dizayn edilebilir bir oda.
Ama evet.
Ama işte yok ya, ben gene almam büyük ihtimalle.
Yani masa şu, şu tarafa konulmak zorunda kalacak.
Ama baksana çok göt kötü olacak yani o zaman ya.
Evet.
Şu odalar bayağı geniş ama. Şunlar bayağı iyi.
Yani muhtemelen.
Bu zaten yatak odası kanka burası bildiğin yani.
Hı hı.
Şu balkon olayı iyi.
Evet. Ve iki, iki odalı bir balkon var.
Lan burası hiç biz şey ya. Bunlar nasıl ısınıyor kanka? Ha, ha kalorifer.
Abla onu diğer adamla konuşacağız kombiyle. Nasıl ısınacak ki?
Evet zaten onu da bu adam bilmezdi ki.
Aynen. Abi biz duyana kadar.
Aynen su. Neyse. Arayın yankılı.
Yankılı.
Videoda mısın?
Evet. Ev bakmaya çıktık. Evet arkadaşlar. <laughs> Klasik şey.
Ama niye yakınlaştırmıyor?
Yakınlaşması lazım. Olmuyor mu?
Moddan mı kapattın? Ne yaptın? Yakınlaştın, uzaklaştın.
Olabilir.
Evet, eve bakmaya çıktı.
Ben yakınlaşayım.
<laughs> İyi Helton diye.
Cacarica. Cari baba. Cari baba.
Şöyle.
Sana na na na. Sana.
Umarım güzel bir ev buluruz. Umarım seneye bu zamanlarda böyle dertlerimiz olmaz.
Evet.
<laughs> Zaten evimiz olmuş olur.
<laughs> Gerçekten ya artık ya.
<laughs> Her sene iki sene kaldı. Ama cidden iki sene için de yani değmez kanka.
Cari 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 ca ca. Oo, Range Rover Betül. <laughs> Senin arkandan şeyin gibi şu an bak bir.
<laughs> Evet arkadaşlar merhaba.
Sen böyle...
<laughs> Kolejdeyiz. İnce, İncesu Mahallesi'ni gezdik. Sırada Kültür Mahallesi var.
Evet.
Ee, biraz gelir misin? Çok uzaktasın.
<laughs> Ama abla kamera.
<laughs>
<laughs> Öyle de çok dibinde oluyorsun.
Şimdi artık çok soruları şu an değil de başka zaman alırsak yani.
Betül Hanım, Betül Hanım bir dakika. <laughs> Betül Hanım ama siz <laughs> ev aradığınız söyleniyor.
Şu an biraz kafam... Lütfen lütfen çok darlamayın lütfen. Ee, e, şu an sevgilim hakkındaki iddialarım var.
<laughs>
<laughs> İddialar
Şey, bazı duyumlar aldık.
<laughs> asılsızdır. Ee, ben yani şu an konuşmak istemiyorum bu konu hakkında.
<laughs> Evet, peki Betül Hanım.
Kendisine de yani şu an e, iyi bak diyorum kendisine, umarım inşallah.
<laughs> Yokuşlar bizi bitirdi.
Umarım gidebilirim. Gider umarım yani.
Hadi bakalım. Birinci sapak değil, ikinci sapak.
Aynı anda gideceğiz.
<laughs> Yes girl. İşte böyle bir şeyler. Hadi bakayım. Kamera koluma bileğime bağlı şu an. Kurtuluş'ta mükemmel bir daireyi görmeye gidiyoruz şu anda. Ee, çok özel. <laughs> Ve buranın geç geç. Buranın yokuşları birazcık mahv eyliyor. O yüzden hoş değil. Ee, bakalım. Siz gelişmelerden haberdar edeceğiz. <laughs> Bunu izleyen canım on tane arkadaşım. <laughs> Hadi bakalım. Giden su. Carica. Caripa. Dur bakayım. Caripa. Hadi bu video. Bunu YouTube'a atacağım.
Ha, video.
<laughs> Onu söyle o zaman.
<laughs> Merhaba.
Kolej yollarında. Ha, T E D şurası mı lan?
Ya diyorum ya, evin cephesi şöyle gri bir şey görüyordu.
Hmm. Burası Tedişko. Ay. Şimdi benim haritam ya yanlış yere götürdüğü için. Betül Hanım'la yürüyoruz. Mehmet Bey bize aşık oldu herhalde. Onu daha varamadık da.
Murat Bey.
<laughs> Ay Murat Bey.
Murat Bey.
<laughs> Ben olmamışım.
Kapının anahtarı mısın?
<laughs> Murat Bey.
Murat Bey gerçekten on defa.
<laughs> Aradı. Yemin ediyorum var ya, şuraya geldik yani. Şuradan şöyle gözükmüyor da. Biz ne yollardan açtık. Şöyle. Evet, şu yolda yürüyeceğiz. Bu merdiven şaka mı ya? Eskitmeden açık kaldı.
Düz devam mı?
Şöyle evet.
Düz devam mı?
Evet evet. Abla bizi burada güperler. Kendime sansür atayım da.
Efe'nin arkasına mı gidiyor?
Ay.
Ne çeksin diyor?
Dur, bizi çekemeyen anten taksın diye. Ben. Çok güzel. Seni çekemeyen anten taksın kanka. Ay şey, sana girsin şeyini çekmedik ya.
Neyi?
O boruyu, direği.
Ah be.
<laughs>
Yani orada yapabilecek bir burada gerçekten şu an çok şey ama.
Tarla başı.
Ha, tarla başı. Bağlar. Ya da ba ba bağcılar.
Ne yapmaya çalışıyorum?
Şunu alabileceğin, alabileceğini düşündüm şöyle şuradan da. Olmuyor galiba su. Bir geç bakayım. Geç bakayım.
Zamanlayıcı yer olmadı gel.
Yukarı çık şimdi. <laughs> Yukarı çık. <laughs> Güzel çık ya. Arka plan çok iyi.
<laughs> İnsanlar ne düşünüyorsunuz bu ev hakkında?
Video mu?
Çok güzel çıkıyor lan.
Ee, keşke o direği görseydiniz.
Çok tatlı çıkıyor.
<laughs> O, o direkt bu eve girseydi.
<laughs> Korkunç.
Öyle bir düşüncedeyim şu an.
Korkunç, korkunçtu gerçekten.
Evet, siz ne düşünüyorsunuz? Çekeyim mi size?
Yani şu, şu yokuşu ve şu aşağıdaki merdivenleri hani keşke tadabilseydiniz hani.
<laughs>
Bu, bu merdivenleri herkesin tatmasını isterdim ki bir daha buraya gelmesinler. Bir de adam diyor ki yirmi iki bin lira. Ben on sekiz zannettim.
Evet ya, şaka mı?
Adam diyor ki on sekiz bin miydi?
<laughs>
Ne on sekiz? <laughs> yirmi iki bin.
Adamın gözleri döndü.
Bana böyle bir tepki verdi. Yani siktir git.
Aynen ya.
Ya, yirmi iki bin T L.
Vallahi hani yani mümkün şuraya yirmi iki vermenin mümkünatı yok.
Merdiven. Kunatı ama.
<laughs> Yani öyle düşün.
<laughs> Neyse gel çocuklarımız.
<laughs>
<laughs> Merhaba çocuklar, ben anneniz ve <laughs> yanımda Nisa teyzeniz.
Bu da teyzenizle arkadaşlar. Öyle yani.
Sen de kendi çocuklarına seslensene.
Ha, çocuklarım var mısınız ya? <laughs> Olmuş musunuz? Neyse şimdi de öyle demeyeyim de sizi seviyorum canlarım benim. benim. <laughs> Çok komik olurdu. Neyse hadi bye.